Bizim Zeytin ne düşünüyor böyle? Zeytin, günaydın. Nasılsın? Hadi gel. Atla hadi atla. Atla. Aferin sana. Aslansın sen aslan. Aslan yerim seni yerim. Atla aşağı. Aferin sana aslanım benim. Gel mamam burada. Gel. Mamam burada gel. Aslan ya. Vallahi tam bir aslan. Hani sevgilin nerede? Zeytin. Sevgilin nerede? Nerede fıstık? Zeytin. Fıstık nerede? Ne oldu? Ne oldu? He, koku aldı. Karşıda başka biri var. Arkadaşı var. Burunları çok hassas. Ne oldu? Ye. Gidecek mi? Dur bakayım gidecek mi? Hadi. Atla o zaman. Atla madem gideceksen. Tamam. Evet. Ne oldu? Ne? Ne oldu? Ha? Ne? Hadi atla içeri atla. Atla içeri mamanı ye. Mamanı ye mamanı. Zeytin. Mamanı ye. Ha? Nereye bakıyorsun? Kim var? Kimse yok ha. Yeni sevgili yapmış. Vallahi hızlısın. Benden hızlısın sen Zeytin.